Merhabalar. Biraz bekliyorum. Herkese iyi pazarlar. Harika bir havamız var. Nefis İstanbul'dayım ben. İstanbul'da nefis bir havayla herkese iyi pazarlar diliyorum. Kalpler gönderiyorum buradan. Evet, bugün değişik bir konuğumuz var. Ee, mimar, gene iç mimarlarla yaptığımız söyleşilere devam ediyoruz. Çok çok genç, yirmi yedi yaşında, genç, yetenekli Sultan'ı bugün konuk edeceğiz. Pazar günü harika bir hava var. Bugün herhalde dedim bizi kimse seyretmez. Ama hiç önemli değil. Önemli olan bu canlı yayınımızda e, post ettikten sonra postları sonradan herkes seyrediyor. Önemli olan bu. Sultan merhaba.
Ya, merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın?
Nasıl? İyiyim, teşekkür ederim siz. Ay,
Ben de çok çok teşekkür ederim Sultan.
e, hemen bir dakika şuradan şu ayarı bir düzeltiyorum. Tamam. Hı hı.
Ayarını düzelt. Acelemiz yok.
Aynen.
İnsanlar başladı. Yavaş yavaş. Biraz da bekleyelim hatta diye düşündüm. Nasılsın pazar günü?
Tamam.
E, bu güzel havada söyleşi evde mi kaldın?
Aynen. Evet evet ya sonunda güzel bir hava geldi. Zaten birkaç zamandır sürekli soğuklarla savaşıyorduk. Ee, çok şükür ki böyle birkaç zamandır da havalar güzelleşti. Ama tekrar kar geliyormuş. Öyle bir duyum aldım ama inşallah.
Onu ben de o gerçek mi? İnanamadım. Bu kadar güzel bir havada nasıl kar gelecek? Yani bir gidiyor bir geliyor. İnsanlar nasıl giyineceğini şaşırıyor.
Aynen, aynen. Yani dışarı çıkıyoruz, üstümüze mont mu alalım, hırka mı alalım, hani ne alacağımızı da bilmiyoruz.
Hastalanıyor.
Bakalım inşallah düzelecek yani bu küresel ısınmadan dolayı da söylüyorlar. Ee, ondan dolayı bakalım inşallah düzelir.
Evet.
Siz nasılsınız?
Sultancığım, Sultancığım, öncelikle teşekkür ediyoruz programımıza katıldığın için. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, biz biliyorsun e, sürekli yeni iç mimarları konuk ediyoruz. Çünkü gayrimenkul olarak çok fazla bize mimar soruluyor.
Hı hı.
Ee, ve herkesin zevki de farklı.
Evet,
Ee, biliyorsun, pazara gitmiş insanlar gene kendi beynini satın almışlar.
aynen.
Aynı mantıkla pazara gittiğin zaman herkese bakıp gene kendi zevkini satın alıyorsun.
Tabii. Aynen.
Dolayısıyla bunu en iyi sen bilirsin. İnsanların zevki o kadar farklı ki kimi abartılı, işte şaşalı şeylerden hoşlanır.
Çok.
Kimi sade, sadece siyah beyaz giyinir. Bak ben de bugün mimarla olacağım diye hafif pembe Biraz istedim.
İyi yapmışsınız.
Ee, de seni tanıyalım. Ondan sonra yavaş yavaş sorulara geçelim.
Hı hı. Tamam. Ee, öncelikle ismim Sultan Budak. Ee, bin dokuz yüz doksan dört İstanbul doğumluyum. Ee, iki bin on altı yılında Haliç Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Ee, bir süre e, belli firmalarda çalıştım. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Raylı Sistemler'de çalıştım. Ee, Gül İnşaat'ta çalıştım. Bir dekorasyon firmasında çalıştım. Yani mesleğimizle alakalı aslında alanımla ilgili her türlü yerde çalıştım. Ondan sonrasında e, hayat beni bu yola itti. Kendi işimi yapmaya başladım. E, çok şükür de güzel gidiyor şu anda işlerimiz.
Ne kadar çok takipçin var. Ben senin biliyor musun?
Evet. <laughs>
Ee, bizim e, Emirgan'da bir müşterimiz ilk defa seni tanıştırdı bana. Sonrasında seni takip edeyim dedim. Meraklı bir e,
Teşekkür ederim. İyi ki de etmişsiniz.
evet. Ettikten sonra ne kadar çok e, senin e, beğenenin olduğu, ne kadar çok takipçin olduğu ve sürekli gündemi hakikaten takip ettiğin, e, story'le, postlarınla bayağı da e, bu sanal mecrada, sosyal mecrada hareketlisin.
Aynen. Aktif. Aynen.
Bundan bizim müşterilerimiz de seni takip etsin istiyorum. Çünkü hakikaten zevkin çok farklı, güzel.
Çok teşekkürler.
Sadece yurt içi değil, yurt dışında, Paris'te, işte Almanya'da bir sürü çalışmaların var. Ee, istersen anlat. Yurt içi mi, nasıl başladın?
Hı hı.
İlk nerede, ilk nerede başladın bu işe?
Yani aslında işte ilk başta kendi işimi bir yapmaya başladığım zaman kendi çevremden işte bana ufak tefek böyle işler gelmeye başladı. Hani bizim evi yapar mısın, burayı yapar mısın? Biz de böyle ufak ufak başladık. E, o sırada da ben bu hesabımı da açmıştım. Bu hesaptan da aktif bir şekilde e, hani paylaşımlar yapıyordum. Şantiye sürecimi paylaşıyordum. Ya insanlarla aramızda böyle güzel bir etkileşim oldu. İnsanlar o şantiye sürecini izlemeyi falan çok seviyor. Oradan bana işler gelmeye başladı. Ben de şaşırdım, Allah Allah dedim, hani sosyal medyadan iş nasıl oluyor falan. Ondan sonra işler gelmeye başladı. E, daireler yaptık. Büyük yılda üç dört tane proje yaptık. Ondan sonrasında gene böyle ticari alanlar yaptık. E, yani ben şu anda e, tam olarak hangi alanı sevdiğimi de tam bilemediğim için hani her alanı denemeye çalışıyorum. Ya konut projeleri çok güzel. Çok seviyorum ev yapmayı. Ee, ama ticari alanlar da çok güzel. Şu an böyle iki alanda, üç alanda da devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Yoğun çalıştığını biliyorum. Seninle konuşmalarımız bile akşam dokuzdan sonra oluyor.
Aynen.
Ee, yani gerçekten bu bu kadar çalışmanın içinde yirmi yedi yaşında, üstüne basa basa söylüyorum, daha yirmi yedi yaşında inanılmaz çalışıyorsun. Ee, kendine bakacak vaktin yok ama gene de gençliğinin verdiği bir güzellik var.
Teşekkür ederim.
Şükür.
Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz o. Çok teşekkürler.
Yani çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Çok daha güzel projelere adım atabileceğini düşünüyorum. En çok merak ettiğim şey yurt dışına nasıl açıldın bu kadar genç yaşında?
Yani aslında e, gene bir tanıdık vasıtasıyla oldu. E, bir de benim babam da sürekli aslında Araplarla falan çalışıyor. E, yani benim aslında ilk projem Dubai'den geldi bana. Dubai'de bir tane kafe işi yapmıştık. Ondan sonra o müşterimiz başka bir arkadaşına söylüyor. O ona tavsiye ediyor. O şekilde gelmeye başladı ve tabii Instagram'ın etkisi de çok büyük. İşte Fransa, Lyon'da bir tane kafe yaptım. bin metrekare büyüklüğünde kendi alanlarında böyle konsepti var. Yani bayağı büyük bir projeydi. Beni zorlayan bir proje. Orada Fransa'da başladıktan sonra Fransa'dan çok yoğun bir e, iş gelmeye başladı. Keza işte en son Paris'te bir tane e, ev yapmıştık. O şekilde yani e, Instagram gerçekten bu konuda iyi bir mecra. Çünkü herkes görebiliyor çalışmanı. Eskiden herkes birbirine tavsiye edip hani böyle biri var çalışabilirsin diyordu. Ama şimdi hani herkes mimar yazdığında e, yani bana gelen müşterilerin çoğu da işte biz mimar yazdığımızda sizin sayfanızı gördük, sizin çalışmalarınızı çok beğendik. Hani sizinle çalışmak istiyoruz. Aslında bu açıdan da faydalı çünkü herkes çalışmalarınızı da görmüş oluyor sayfanızda. E, kim kimin tarzı neye uygunsa onu seçiyorlar.
Ben de bakıyorum, özellikle bu e, korona döneminde, e, pandemi döneminde e, herkes sosyal medyayı çok daha fazla kullanmaya başladı. Ama bunun avantajı olduğu gibi dezavantajı da var mı? Yani senin sosyal medyaya da çok vakit ayırman gerekiyor bu yoğunluğun içinde. İşte yaptığın şeyleri koyman gerekiyor ya da belki web sitenden takip ediliyor ya da belki seni direkt arıyorlar.
Tabii.
Daha çok müşteri nereden geliyor sana Sultan?
E, şeyden geliyor, Instagram üzerinden çok geliyor ve son zamanlarda beni arıyorlar. E, yani ulaşıyorlar bana bir şekilde. Bir arkadaşımız numaranızı verdi. Biri tavsiye etti. Ben diyorum kim tavsiye etti? Biri tavsiye etti diyorlar. Olsun, teşekkür ederim diyorum. O şekilde geliyor. Yani e, daha çok Instagram'dan geliyor diyebilirim. Ve kendi çevremden.
Çok güzel de kullanıyorsun. Çok fazla takipçin de var. Ee, ben aslında senin yaptığın projelerden böyle minik bir e, video gibi bir şey hazırladım.
Teşekkür ederim.
İstersen takipçilerimize, takipçilerimize şöyle bir gösterelim. Onun üzerine tekrar devam edelim.
Tamam. Olur.
Ee, ne kadar güzel de altta senin için çok iyi mimar vesaire yazıyorlar. Ee, çok çok güzel.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok göremedim ben onları ama çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden.
Evet, e, bunu bu her zaman olduğu gibi yayınımızın sonunda post olarak paylaşacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla e, şimdi şu anda hava çok güzel olduğu için bizi seyredemeyenler, evinde vakit ayıramayanlar eminim gece, akşam veya ne zaman isterlerse tekrardan bakabilecekler, faydalanabilecekler.
Ne kadar güzel yorumlar alıyoruz. Bak bir yandan da oradan bakıyorum.
Evet, ben de.
Çok fazla. Vaktimiz kısıtlı. Ben de senle e, söyleşimiz başlamadan önce hemen şöyle bir baktım. Bu senenin Pantone renginin e, anlamını anlam, e, anlamaya çalıştım. Şimdi bu sene biliyorsunuz her sene Pantone rengini enstitüden seçiyorlar. Bu enstitü Pante, Pantone'yi bu sene e, ne yazmıştım bakayım.
Ve- Veri Peri bu sene seçildi. iki bin yirmi iki. Hı hı.
Evet, iki bin yirmi iki aynen. Ve ben e, o rengi çok seviyorum. Bu sene çünkü ilk defa Pantone demiş ki benim bildiğim kadarıyla diğer bütün renklerden seçmeyelim.
Hı hı.
Yepyeni doğal kendinden bir renk alalım. Ve bunun rengi evet ve bu sakinliği temsil ediyormuş.
Aynen.
Sakinliği, e, küresel e, bir e, renk, e, daha doğal, e, daha maviyle sanırım e, menekşe morunun arasında bir renk. Doğru mu anlatıyorum? Mavi, menekşe
E, evet. Hı hı. A- Aslında maviyle e, kırmızıyı birleştirmişler. E, Ortaya hem böyle dingin ve hem de dinamik bir renk ortaya çıkarmak istemişler. Aslında orada biz mavinin o sakinliğini görürken aynı zamanda o e, aslında morla karıştırdıkları için e, hani kı- birazcık böyle mor tonu gibi duruyor. O morun canlılığını ve enerjisini de hissediyoruz. Bu da böyle e, daha böyle sakin ve e, nasıl anlatayım? E, yani çok sakin değil, çok dinamik değil. Böyle arada bir renk, e, çok tatlı bir geçişi var. Yani e, duvarların bir bölümünde kullanılabilir, yatak odasının bir duvarında kullanılabilir.
kullan.
Çünkü sakin bir renk. Ben genelde her zaman projelerimde e, duvarları beyaz bırakmayı tercih ediyorum. Belki sadece bir yerde hani böyle bir renk atmak istiyorum. Çünkü dışarıdan gelen gün ışığını evin içinde yansıtmayı çok seviyorum. E, ondan dolayı bu Pantone'nin bu seneki renk seçimi çok güzel. Zaten kendileri yeni bir renk seçtiler dediğiniz gibi.
Adı Very. Yani inanılmaz güzel bir ismi var. Very ismi çok Enerji veriyor.
İsmi de çok tatlı. Veri Peri.
Baktığında o renk direkt enerji veriyor. Ee, bence zaten e, evin içine girdiğinde o evin enerjisi, dediğin gibi gün ışığı, gün ışığını yansıtması, bunlar çok çok önemli konular. Evi istediğin dekore edersin.
Aynen.
Evet, ben de meraklıyım. Tabii ki bir iç mimar olamam hiçbir zaman. Ama bütün iç mimar takip ediyorum, seni de olmak üzere. Ve baktığım zaman en önemli şeyin tabii ki dekorasyon çok önemli ama ona yansıtılan ışık olduğunun farkındayım.
Tabii.
Işık ne kadar önemli olduğunun çok fazla. Sence dekorasyonda en önemli unsurlar nedir?
Tabii ki ışık çok önemli. Çünkü bir evi bir- o, yani güzel gösteren şey o, o evin doğru ışık alması. Ee, siz küçücük bir eve çok koyu renklerle, renk de çok önemli bu konuda. Işık, renk ve dokular. Ee, küçücük bir eve siz gidip gri renk yaparsanız, kasvetli mobilyalar kullanırsanız, ağır mobilyalar kullanırsanız o ev hiçbir şekilde gözükmez. Atıyorum çok güzel bir e, proje yaptınız ama o kendini hiç göstermiyor çünkü ışık yok. Yerel aydınlatmalar yok, aplikleri yok. Mesela ben kitaplığın içindeki o ışıkları çok severim. Yani keza müşterilerimiz de öyle.
Evet.
Hep böyle son yaptığımız projelerde T V ünitesinin içine hep böyle gizli ışıklar yaptık. Giysi odalarının içine gizli ışıklar yaptık. Hani L E D ışıklar e, çok da iyi, tavsiye ediyorum.
Şu an çok yapıyorlar Sultan.
Ama
Ben yurt dışında da rastlıyorum. Sen de yurt dışında çalıştığın için bilirsin. E, giyinme odasındaki o dolapların içindeki o led ışıklar, bir de önü cam.
evet,
Yani
evet, evet. Ben sürekli onu yapıyorum. Bütün herkes öyle istiyor.
sürekli
Hı hı.
herkes öyle istiyor. Kıyafetlerini görmek için mi? Hani neden öyle istiyorlar?
Evet. Ya değişiyor müşteriye göre. Bazıları mesela şey diyor, e, etraf çok dağınık gözüküyor. Ben hani kapak, lake kapak istiyorum diyorlar. E, çoğusu da ben giysilerimi göreyim. Hani e, yani tabii müşterimizle oturuyoruz. Bana bütün giysilerini anlatıyor. Ben işte çanta çok kullanıyorum. İşte takı çok kullanıyorum. Takı dolabı yapalım, çanta yapalım. Ama hepsinin cam mekan olsun. Yani camdan dışarıdan gözüksün ve ışıkları olsun. Hatta böyle küçük bir ışık yapıyoruz. Oraya odaya girdiğiniz zaman ışığa basınca komple bütün şey aydınlanıyor. Ee, çok da güzel oluyor. Ben ben olsam ben de camlı dolap tercih ederim. Çok daha şık duruyor. Güzel gözüküyor.
Aslında o kadar güzel bir işin var ki her gün, hemen hemen her gün başka başka insanlarla tanışıyorsun. Mesela böyle bir durumda mesela yaşadığın tuhaf şeyler de oluyor mu? Mesela her, yani eminim neler yaşıyorsundur. Herkesin zevkine e, ayak uydurmak, herkesin zevkini anlamak kolay bir şey değil.
Tabii. Aynen. Ya aslında burada sizin e, müşteri demeyeyim de danışanınızla aynı dili konuşmanız çok önemli. Zaten sizin aynı zevke sahip olan biri e, sizin dediğinizden çok fazla çıkmıyor ama e, yani çok böyle farklı olaylar da yaşıyoruz.
Ki son zamanlarda daha çok yurt içinde mi yoksa yurt dışında mı projelerini devam ettiriyorsun?
E, şöyle söyleyeyim Emre Hanım, ben pandemiden beri neredeyse e, yüzde doksan yurt dışı çalışıyorum. Yurt dışından çok fazla bir talep geldi.
Ha.
E,
Ha.
Bu yüzde doksan bayağı yüksek bir oran.
E, Sesiniz kesildi.
Bravo, yüzde
Yüzde doksan. Evet, gerçekten öyle tuhaf bir şekilde. Her gün bana ya Avusturya'dan proje geliyor, Almanya'dan geliyor, Fransa'dan geliyor, Paris'ten geliyor.
Peki nasıl kadar bunları handle edebiliyorsun?
Geçen
Yani çok mu seyahat ediyorsun yoksa online mı? Böyle bizim yaptığımız gibi mi konuşuyorsun? Nasıl yapıyorsun?
o, online konuşuyoruz. Zaten müşteri beni arıyor. İşte Almanya'da böyle bir projemiz var. İşte Fransa'da böyle bir projemiz var. E, benden bir teklif istiyorlar. Ben de onlara teklif gönderiyorum. E, bazı mesela Almanya'daki müşteriler e, son bir tane projemiz var. Gece kulübü projesi. E, oradaki projede mesela e, yani Almanya'daki bütün müşteriler hep ustaların buradan oraya gitmesini istiyorlar. Oradaki işçilikten çok fazla memnun değiller. Burada bizi Almanya'dan takip eden varsa yazarsa da sevinirim. E, çünkü ondan çok şikayetçiler bütün ev sahipleri ve e, işverenler. O yüzden Türk ustalarla ve Türk ekiplerle çalışmak istiyorlar. Ekip istiyorlar benden. E, keza e, yani o ekibi de sağlamaya çalışıyoruz. Geçenlerde, geçen haftalarda teklif verdik. Onun dışında e, gene e, mimari projelendirme ve buradaki bütün komple mobilyaların üretimi için bir teklif veriyoruz. Orada onlar bize ölçüleri alıyor, şantiyelerini hazırlıyorlar. Biz de onları buradan bütün ürünlerini gönderiyoruz. Seramikten tutun aynasına kadar işte en son güzellik merkezi yaptık Avusturya'da. Hepsini gönderdik onlara çok güzel bir şekilde.
Vallahi gurur duyuyorum. Neden gurur duyuyorum? yirmi yedi yaşında bu kadar yetenekli, bu kadar çalışkan, bize konuk olarak katıldın.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi düşünüyorum, gerçekten bu işler hiç görüldüğü gibi kolay değil. Yani bu yaşında bunların altından kalkmak değil. Çünkü neden? Ee, ben de yurt dışında yaşıyorum. Londra'da yaşıyorum. Daha önce İrlanda'da yaşadım. Ee, İsviçre'de, Cenevre'de bankacılık yaptığım dönemde beş buçuk sene Cenevre'de bulundum. Orada gerçekten ustalar çok zor. Yani gerçekten randevuleşmek çok zor.
Evet,
Randevularına tamamen geliyorlar ama verdiği randevu tarihi işte bundan üç hafta sonra, dört hafta sonra. Emek orada, insan gücü, insan emeği o kadar pahalı ki tabii ki ustaları tercih ederler.
evet.
Bizim Türk ustamız hakikaten şunu şöyle yap Mehmet Usta, bunu böyle yap Mustafa abi dediğin anda anında bitiriyor her şeyi. Yani burada bir taşınıyorsun, bir hafta içinde evin hazır yaşanır durumda. Orada bir taşınıyorsun, belki dört ay, beş ay e, elektrik
Prosedürler çok fazla Pemre Hanım.
prosedürler çok. Dolayısıyla bir de pahalı da, bir de çok pahalı.
Evet, aynen.
Adamın gelip yarım saat vakit ayırması en aşağı elli pound'dan başlıyor. En aşağı.
Evet. E, hatta
Dolayısıyla mühim olan bu insanları, bu doğru insanları organize edebilmek, bunlarla çalışabilmek ki bence sen bunları başardığın için çok iyi gidiyor işin diye tahmin ediyorum.
çok şükür. Çok şükür.
Ya Neye borçlusun?
Aynen.
Mesela kendine dışarıdan baktığında neyini beğeniyorsun? Yani nerede başarılı buluyorsun kendini Sultan?
Yani aslında benim insanlarla olan etkileşimim çok iyi. Yani insanlarla olan iletişimim çok iyi. Onları çok güzel anlıyorum ve onlarla çok fazla empati kurduğum için hani e, birçok mimar var. Bütün arkadaşlarım çok başarılı. Hepsi çok yetenekli. Ben e, yani mesela e, bazı başka bir mimara gidiyor proje. Ben bana bahsediyor müşteri. Sizden önce bu mimarla görüştük. Ben her zaman meslektaşımı çok başarılıdır, çok iyidir diye lanse ediyorum. Hiçbir zaman işe almak için hani öyle şeylere girmiyorum, yani etik değil bence. Ee, yani müşterilerin söylediği şu, e, siz diyor daha samimi geliyorsunuz bize, e, bizim derdimizi daha iyi anlıyorsunuz ve daha böyle konuşulabilir yapıcısınız. Egonuz yok fazla. Egonuz olmadığı için de e, sizle daha kolay anlaşabiliriz diyorlar. E, yani duyduğuma göre hani çok fazla konuşmuyorlarmış müşterilerle. Ne istediklerini tam anlamıyorlarmış. Ondan dolayı bana geliyormuş iş. Hani ben öyle duydum. E, sanırım hani bu yönde iyi olduğumu söyleyebilirim.
Bravo, valla e, tebrik ediyorum. Diğer yandan da müşteri olarak mesela dışarıdan baktığım zaman biz sürekli ev kiralıyoruz ve ev satıyoruz.
Tabii.
Sattığımızdaki o kişilere doğru mimarlara, doğru insanlara yönlendirmek bizim için çok önemli. Neden? Çünkü aracı oluyorsun.
Tabii.
Eğer öbür taraf onunla ilgilenmezse, derdini dinlemezse ya da yapıp sonrasında kaçarsa vesaire, e, bu bize de zor olduğu için biz hep böyle senin gibi ilgili, bilgili, e, güler yüzlü, e, cana yakın, insanlara yardımcı olabilecek, dinleyebilecek insanları tercih ediyoruz. Çok da haklısın. İnsanların o kadar anlatası var ki. Anlatmak istiyorlar, çözüm bulmak istiyorlar, doğru yapmak istiyorlar ve karşısında o mimarı bulmak istiyorlar. Ve sen bence dört dörtlük bu hizmeti yapıyorsun. Ee, bundan dolayı seni tanıdığım için, müşterim tanıştırdı, e, tanıştırdığı için, o geldiğin için, seninle bize vakit ayırdığın için, bu pazar güzel gününü bizim e,
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Olsun, ben çok keyif aldım. Çok uzun zamandır da konuşuyorduk sizinle. İyi ki de yaptık bu yayını.
evet.
Ee, çok ben memnunum açıkçası. Hiç de bir sıkıntı yok. Bu güzel havada e, sizinle birlikte olmaktan ve takipçilerimizle olmaktan mutluluk duyuyorum. Hiç e, çok benim için keyifli.
Bak e, şey, sosyal medyanın gücü, e, internetin gücü, Wi-Fi'nin gücü, hiç birbirimizle e, vakit ayırıp orada burada buluşacağımıza bu şekilde e, dünya tarafından, İngiltere'den, İrlanda'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Türkiye'den takipçimiz olması ve gerçekten e, bizi seyrediyor olması.
Tabii ya, evet. Ve Türkler, e, Emre Hanım, oradaki yaşayan Türkler çok fazla bizi takip ediyor. Yurt dışında yaşayan Türkler. Hatta geçenlerde e, sizin orada Londra'dan bir proje geldi bize.
Evet.
Dediğiniz gibi prosedürler çok fazla. E, yani mekanı tuttular ama belediyeden ruhsat alamıyorlar.
Evet.
Ruhsat alamadıkları için de e, proje ilerleyemiyor. Ondan sonra başka yer bakıyorlar. Hala şu an haber bekliyoruz.
<laughs> Bakalım inşallah e, yerde bulurlar.
Zaten ben şimdi İngiltere'deki e, ev alımlarında hep seni önereceğim. Çünkü international tecrübe çok fazla.
Çok teşekkürler.
E, dert dinliyorsun, insanlara sıcaksın, insanları dinliyorsun, e, onların zevklerine hitap ediyorsun. Ben bakıyorum bazı çok sade işlerin var, bazı böyle abartılı benim aslında beğenmediğim ama bazı insanların bayıldığı, yani e, aynı şeyi yapmaman güzel, anlatabiliyor.
Evet.
Hep aynı şeyi yapan e, mimarlardan ben artık sıkıldım. Yani bir e, çünkü e, karşıyı dinlemeden o güzel diye hep aynı tarzda yapıyor.
Hı hı.
Artık eve girildiğinde bunu bu mu yaptı diye anlıyorsun. Ama senin daha bir açın daha e, fazla.
Evet. Ben aslında evet e, çok pardon lafınızı kestim.
Bunlar böyle
Hani orası e, danışanımızın evi ve kendisi yaşayacak orada. Ne kadar bana doğru gelse de ben ona bırakıyorum son sözü. E, çünkü o, o evde o yaşayacak. Ben ona göre adapte ediyorum. Yani e, biz yataktan kalkıp e, odasına geleceği mesafeye kadar ayarlıyoruz. Nereden nasıl geçmesi gerektiğini atıyorum işte salonda oturuyor ama ben hani keyifli cama doğru oturmak istiyorum. Bütün her şeyi ona göre planlıyoruz. Aslında tamamen kişinin iyi hissetmesiyle alakalı. Her şey bizim için. İşte yataktan kalktığım zaman e, yani duvar, böyle duvara bakmak istemiyorum, cama bakmak istiyorum. Biz ona göre kombin yapıyoruz. E, salonda işte şu son zamanlarda mesela misafir tuvaletleri çok fazla e, önem kazandı. Eskiden hani o şekilde değildi. O kadar güzel yapıyorlar ki resmen otel lobisi gibi. Böyle çok şık bir şekilde dizayn ediyoruz. Oradan da çok fazla talep geliyor. E biz tamamen müşteriye bırakıyoruz aslında. Ben ona kendi doğrularımı söylüyorum. Hayır diyorum, bu daha doğru olur. Bunu yapalım. O zaten bana güveniyor ve onu o şekilde bırakıyor. Ama kendisinin de ısrar ettiği bir konu olduğu zaman ben de kendisine bırakıyorum. Sonuçta kendi evi, bir şey diyemiyorsunuz.
daha var bitirmeden çok az vaktimiz kaldı. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
E, iki bin yirmi iki bence özellikle pandemi sonrası herkesin evinde bir de ofis yaptığı bir dönem. Sen ofiste yapıyor musun? Çünkü insanlar camlı bir e, köşeyi ofis olarak kullanıyorlar. Home office. Yani insanların çoğu artık haftada iki gün, üç gün ciddi kurumsal iş yerleri. Hatta mesela benim eşim Google'da çalışıyor. Henüz hala açılmadı.
Hı hı.
Çok az iş yerine gidebiliyorlar. Herkes home office çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu home office'te yeni evler muhakkak bir kenarına, salonun bir kenarına olabilir. Büyük ebeveyn yatak odasının bir bölümünde olabilir. Ya da bir villanın bir bölümünde olabilir. Sana vereyim sözü. Anlat, yapıyor musun ofisler?
Tabii tabii. E, onu çok fazla müşterilerimize de tav- tavsiye ediyoruz. E, hani bir bölüm yapalım, çalışma odanız olsun, çalışma alanınız olsun. E, zaten ekstradan bir tane fazla oda oluyor. O odayı da çalışma odası olarak değerlendiriyorlar. Eğer ki öyle bir alan yoksa salonda böyle küçük bir köşe oluşturup onların daha verimli çalışabileceği bir alan yaratıyoruz tabii ki. E, müşterimize bağlı tabii ki yapıyoruz.
Çok güzel. Bu güzel söyleşi için çok çok teşekkür ediyorum. Bunu bir başlangıç olarak kabul ediyorum. E, Frame Gayrimenkul'le yollarımızın kesişmesi çok çok iyi oldu. Teşekkür ediyorum Sultancığım. Sultan Budak yirmi yedi yaşında, gerçekten çok yetenekli, çok başarılı, güler yüzlü. E,
Çok teşekkür ederim.
yani e, client friendly diyeyim. Daha çok müşterisine, e, müşterinin zevkine güvenen, e, onunla yanında olan, bu yanında olmak lafı çok önemli. Önünde veya arkasında değil, yanında olan bir.
Tabii. Zaten e, şöyle bir yanlış algı var. E, şey zannediyor insanlar, evi mimara verdiğiniz zaman her şeyi mimar yapıyor. Siz hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Biz tamamen sizin zevkinize göre doğru bir planlama yapıp evinizi ona göre dizayn ediyoruz. E, yani e, yanlış anlaşılmasın. Hani biz komple bütün evi biz yapmıyoruz. Tamamen sizin zevkinize yönelik doğrularla evinizi tasarlamış oluyoruz. E, ben çok teşekkür ediyorum Pemra Hanımcığım, beni davet ettiğiniz için yayınınıza.
Hiç bu dönemde fiyatlardan bahsetmiyorum. Onu çünkü sonrasında zaten ilgilenen müşterilerimizle paylaşırız.
Tamam.
Ee, olan e, beraber güzel bir zaman geçirmiş olmak. İleride tekrardan katılmanı çok isterim. Ee, sana harika bir pazar diliyorum.
Ben de
Çok sevgiler, çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Bye bye.